Zamansız oldu.
Allah'a emanet. Kazası belasız. Selam.
Bugün inşallah Batman'dan İstanbul'a Mavi Marmara'yı protestosu için kalkıyoruz. Bir otobüs kalkıyoruz. Tabii Mavi Marmara çok önemli bir konu. Biliyorsunuz birkaç gün önce İsrail'in üst yetkili birkaç askeri ve politikacısı kırmızı bültenle arama kararı çıkarıldı. Biz İsrail'in yüreğine korku olarak geliyoruz inşallah. Özgürlüğe yürüyoruz. Allah yolumuzu açık etsin inşallah. 50 kişiyle gidiyoruz buradan. Diyarbakır'dan, Bitlis'ten, Van'dan, Elazığ'dan, Siirt'ten herkes birkaç otobüs kalkıyor. Yani bütün Türkiye'nin kalbi inşallah orada olacak. İnşallah İsrail'in yüreğine korku salmaya geliyoruz.
Em ê êrişê bikin derheqê İsraîl û Amerîka de qena vê zulm û neheqiya wanekê alemê dikin, Müslümana dikin, em qebûl nakin ku ji me werê, em ê dawa me heye ser wa.
İstanbul'a gidiyoruz çünkü Mavi Marmara gemisinin de 9-10. Şehidimiz de oldu. O şehitlerin yıl dönümü, onları almaya gidiyoruz. İnşallah bu ümmet bilincini oluşturmak için bir gezi bu. İnşallah gidip duygularımızı belirtip geleceğiz inşallah.
Mavi Marmara yürüyüşüne katılmak için öncelikle Batman İHH'ya teşekkür ediyoruz. Bundan dolayı çok mutluyuz. Burada Allah rızası için gidiyoruz biz. Bu kervana katıldık. Ve inşallah hayırlısı olur.